Kötü şeyler olurken bile yanında olmak istiyorum.
Bütün bunlar olmasaydı şimdi ikimiz birlikte duracaktık şu göğün altında. Günaydın. Miran?
Geldiğini duymamışım.
Öyle dalmıştın ki düşüncelere. Duymazsın tabii, normal. Hava çok serinlemiş. Al, sıcak sıcak iç. Üşütme.
Ha canım istemiyor şimdi Gönül, sağ olasın.
Çok acı çekiyorsun değil mi? Bilirim. İnsanın canını yakar, kavurur sevdiğinden ayrı kalmak. Reyyan da şimdi çok acı çekiyordur. O da yaptıklarından pişman olmuştur, eminim. Bence onu bir dinle. Böyle kestirip atma.
Bana inanmadı Gönül. Babası gerçeği söyleyene kadar bana inanmadı.
Haklısın. Kabul edilir gibi değil. Üstelik babasının nasıl bir adam olduğunu da biliyoruz.
Ama Reyyan bilmiyor. İnanmıyor.
Ne olursa olsun senin böyle bir şey yapmayacağını bilmesi gerekirdi. İnsan sevdiğine inanmazsa sevgisinin anlamı mı kalır? Ama insanız işte. Bazen hata yapıyoruz. Böyle böyle öğreniyoruz. Sen git konuş onunla. Gerçeği ondan dinle. En azından kendini anlatmasına izin ver. Belki haklı bir gerekçesi vardır.
Çok soğuk oldu gerçekten. Üşüyeceksin Miran.
Soğumuş sahiden. Ben de odama gideyim. Sen de fazla kalma burada, üşürsün. Sensizim Reyhan. Sensizim. Hiç iyi değilim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.